Merhaba, herkese e, güzel, sağlıklı günler diliyorum. Bugün neredeyiz? Özlem Hanım'ın e, efsane masaj merkezindeyiz. Yaklaşık bu ikinci seansım mı, üçüncü seansımı tam hatırlamıyorum. En son geldiğimde inanılmaz bir rahatlık hissetmiştim. E, Kendim yirmi üç senedir M S hastasıyım. E, M S'ten dolayı kaslarımda çok e, inanılmaz kasılmalar yaşanıyordu. Özlem Hanım'ın e, Özlem Hanım'ı tespit ettiğimden beri, tanıdığımdan beri geliyorum buraya ve inanılmaz rahatlamalar hissediyorum. E, acayip bir şekilde artık M S olduğumu unutarak çıkıyorum buradan. Gayet mutluyuz. Şifalı elleriyle beni her geldiğimde çok mutlu ediyor. İyi ki var, iyi ki böyle bir yer var, İyi ki böyle bir ortam var. Yani, e, öneriyorum arkadaşlar, siz de şifa bulmak için böyle güzel yerleri tercih edin ama Özlem Hanım üstüne kimseyi tanımıyorum. Tekrar kendisine şifalı elleri için çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.